Kitap incelemesi nasıl çekilmez isimli bölümle karşınızdayım. Bu videoda altı sene önce bir tane kitap okumuş, gelmiş inceleme videosu çekmiş birine tepki göstereceğiz. Tahmin edebileceğiniz üzere bu benim videom. O zamanlar Kime Diyorum isminde bir kanal açmıştım ve birkaç video çekmiştim. Saçma sapan gudik videolar. Bu arada Kime Diyorum ismini ilk ben bulmuştum. Lakin daha sonra baktım ki bu isimle kanal açılıp büyütülmüş. Her neyse. altı sene önce o zamanlar lise sonlardaydım ve utanç verici bir şekilde ilk kez bir kitap bitirmiştim. YouTube videoları çekmek istiyordum ve neden bir kitap incelemesi çekmeyeyim diye okuduğum tek kitabın incelemesini yapmıştım. Telaffuzu nasıl bilmiyorum ama Jojo Moyes'in Senden Önce Ben isimli kitabını incelemiştim. Şimdi hep birlikte tekrar izleyelim, yaptığım hataları görelim.
Merhaba arkadaşlar, Kime Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle Senden Önce Ben kitabının değerlendirmesi ve incelemesiyle karşınızdayız.
Ya açılışa bak be. Böyle bir kitap incelemesi açılışı var mı? Müthiş. Çok harika gidiyoruz şu an.
Gerçekten Senden Önce Ben benim hayatımda okuduğum ve bitmesini istemediğim kitaplardan bir tanesi.
<laughs> Çünkü sadece bir tane kitap okumuştum.
Olaylar sizi içinize çekecek ve bırakmak istemeyeceksiniz. Kitabı okumadığınız zamanda bile kitabı düşünecek, okumak isteyeceksiniz. En azından benim için öyle oldu. Ben bu kitabı almadan önce
Düşünüyorum acaba ne desem şimdi de hiçbir aklımda program, plan yok.
bir aya yakın bir araştırma yapmıştım. Ve okuyanların neredeyse tamamı yüzde doksan altısı gibi son sayfalarında ağladığını belirtmişti. Gerçekten ben de okuduğumda son sayfalarında gözyaşlarımı tutmak için kendimi açıkçası bayağı bir zorladım.
Şimdi bir kitapla uzun süre vakit geçirdiğinizde, zihninizi ona yorduğunuzda etkilenmemeniz mümkün değil. Elbette bu kitabın üslubuna bağlı. Lakin o zamanlar ne üsluptan anlarım, ne kelimelerden, ne anlatımdan.
Kitabın ilk sayfalarında e, yorumcuların kitap hakkındaki yorumları var. Delicesine romantik. Bu kitabı okuduktan sonra neden yirmi sekiz ülkede yayımlandığını anlıyorsunuz. Hem komik hem duygulu fakat asla sonundan emin olamıyorsunuz. Çok beğendiğim bir yorumlardan bir tanesi de bu. Sakın son bölümde otobüste giderken okumayın. Ağlamamak için kendinizi tutmaya çalışırken bir enkaza dönüşebilirsiniz.
Şimdi kendi fikri, yorumu yok, başkalarının yorumunu okuyor. Ne kadar ezik. Bu kitabın ilk sayfalarındaki yorumları yapan insanları tanımıyorum fakat bu kitaba böyle bir yorum yapıyorlarsa.
Kitabı okurken kitabın bazı yerlerinde kahkahayla güldüm, bazı yerlerinde e, heyecanlandım, bazı yerlerinde ağlamamak için kendimi açıkçası zor tuttum. Temin ederim ki hayatınızda okuduğunuz en iyi kitaplardan bir tanesi olacak.
altı sene sonra şunu söyleyebilirim ki Senden Önce Ben benim kesinlikle hayatımda okuduğum en iyi kitap değil. En iyi kelimesinin iyisine bile yaklaşamaz. Bir tane kitap okumuş ve hayatınızda okuduğunuz en iyi kitap. <laughs> Bak bak bir şey anlatamıyor. Kitabın sunduğu kapağını, arkasını, önünü gösteriyor.
Ayrıca Eylül iki bin on beşte kitabın devam kitabı olan Senden Sonra piyasaya çıkacak. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi veya beğenmemeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza üye olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Lütfen önerdiğiniz şeyleri de bize belirtin. Hoşça kalın.
Heyt be. Şimdi açık konuşalım. Kitap incelemesi böyle yapılmaz. Elbette her incelemenin kendine göre bir üslubu, ahengi vardır. Fakat kitabın anlattığı şeyden bahsedersin. Kitabın üslubundan, derinliğinden bahsedersin falan filan. Ama çok güzel, kesinlikle okuyun. Ama niye, nasıl güzel, neden güzel? Bunları anlatmanız lazım. Veya kötüyse neden kötü, neden iyi değil, neden okumayalım? Bunları anlatılması lazım. Böyle konuşuyorsun ama sıkıysa sen yap diyebilirsiniz. Haklısınız. Yakında kanalımda kitap incelemelerine başlayacağım. Peş peşe gelmeyecek fakat belli aralıklarla kitap incelemeleri de çekmeyi düşünüyorum. Fakat daha izlemeye layık videolar olmasını istiyorum. Kendimi bu yönde geliştirmeye, bu yönde ilerlemeye çalışacağım. Kaçıncı defa okudum bilmiyorum fakat Kürk Mantolu Madonna'yı tekrar okuyacak ve bir sonraki videom, kitap incelemesi videomda bu güzide şaheseri inceleyeceğim. Bu arada bendeki özel baskısı, bunu bulmak için biraz zorlandığımı hatırlıyorum. Üzerine konuşacak çok şey var. Tekrar okuyup bir video hazırlayacağım. Şimdilik buraya koyalım. Sanki kitabı kötülüyormuş gibi gözüksem de senden önce ben bana kitapları ve kitap okumayı sevdirdiği için bende ayrı bir yere sahiptir. Ayrıca aradan geçen onca zamandan sonra kitabı eleştirmem doğru olmaz. Evet, siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bir kitap incelemesi nasıl olmalı? O videoda veya yazıda nelerden bahsedilmeli? Lütfen fikirlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşmaktan unutmayın. Ayrıca incelememi istediğiniz kitaplar varsa onları da yazabilirsiniz. Eğer kitap incelemelerimle ilgileniyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ki ben de kitap incelemeleri çekmeye kendimi teşvik edeyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.